Ağır ol, ağır ol, ağır ol, ağır ol. Ağır olsana daha. Biliyorsun ki sabah ayağı örtecek daha ağır olsana daha. Kalk! Alıştı yayladaki yığıya. Bırak gideyim. Geceler. Sabah oluyor geceler. Aksını yerim, aksını yerim, aksını. Aksını yerim. Bir ağır ol, ağır, ağır. Kalk! Yaylan, yaylan, yaylan. Oh! Bir şansınız var da ulağı zamanda doğuracağınız. Bir şansınız var da. <laughs> Milletin iflahı kesildi vallahi. Süt bulamıyor kimse. Herkes kendini emdirecek neredeyse. <laughs> Wow! Biz de bak ziyan olman deyin. Güzelce ayırıyor tekemizi. Katı yok zamanında. Allah büyük o zamana kadar da Allah İnşallah açılır. Wow! Açılmasa da onu yaza doğru gidiyor. İlla ki ılıman olacak oğlan.